Bir zamanlar gölün kıyısında yeşil otların ve rengarenk çiçeklerin arasında zarif bir leylek yaşarmış. Bu leylek o kadar güzelmiş ki uzun beyaz boynu güneş ışığında parlar, kanatları ise sanki bulutlardan dokunmuş gibi hafifmiş. Her zaman gölün kıyısında dans eder, balık avlar ve herkese kibar kibar gülümserdi. Aynı gölün yakınında bir ormanda ise kurnaz bir tilki dolaşırmış. Tilkinin kırmızı kürkü pırıl pırıl, kuyruğu ise yumuşacık ve gürdü. Ama kalbi o kadar parlak değildi. Tilki hep başkalarını kandırmayı, kendini herkesten zeki göstermeyi severdi. Bir gün tilki göl kıyısında gezinirken leyleği görmüş. Leyleğin zarif dansını izlerken aklına bir hinlik gelmiş. "Hah, bu leyleği bir kandırırım. Bakalım ne olacak?" diye kendi kendine gülmüş. Tilki leyleğe yaklaşıp tatlı tatlı konuşmuş. "Merhaba, güzel leylek. Seni evime misafir etmek istiyorum. Gel, sana enfes yemekler hazırlayayım. Güzel bir ziyafet çekelim." Leylek, tilkinin kurnaz gözlerini fark etse de nezaketinden dolayı daveti kabul etmiş. "Peki, tilki kardeş, gelirim," demiş ve kanatlarını çırparak tilkinin evine doğru yola çıkmış. Tilki eve varınca sofraya bir tabak koymuş ve içine incecik bir çorba dökmüş. Çorba o kadar inceymiş ki tabakta yayılıp düzleşmiş. Tilki dilini çıkarıp çorbasını keyifle yemeye başlamış. Ama zavallı leylek onun uzun gagasıyla o ince çorbadan bir damla bile yiyememiş. Leylek ne kadar uğraşsa da gagası tabağa çarpıp çarpıp geri dönüyormuş. Tilki ise içinden gülüyormuş. "Hah, gördün mü leylek, ben ne kadar akıllıyım," diye düşünüyormuş. Leylek ise hiç ses çıkarmamış. Sessizce tilkiye bakmış, gülümsemiş ve demiş ki, "Çok teşekkür ederim tilki kardeş, misafirperverliğin için sağ ol. Şimdi sıra bende. Seni evime davet ediyorum. Yarın gel, sana ben de lezzetli yemekler hazırlayayım." Tilki bu daveti duyunca sevinmiş. "Ha, leylek beni kandıramaz. Gideyim, bakalım ne yemek verecek," diye düşünmüş. Ertesi gün tilki kuyruğunu sallaya sallaya leyleğin evine gitmiş. Leyleğin evi gölün kıyısında, sazlıkların arasında çok düzenli ve şirin bir yermiş. Leylek, tilki güler yüzle karşılamış ve sofraya bir kap koymuş. Ama bu kap uzun ve dar bir testiye benziyormuş.
İçinde de mis kokulu balık çorbası varmış. Leylek uzun gagasını testiye daldırıp çorbadan keyifle yemeye başlamış. Ama tilki, onun kısa burnu testinin içindeki çorbaya yetişmiyormuş. Tilki ne kadar çabalasa da bir damla bile yiyememiş. Açlıktan kuyruğunu yere vurup bakıyormuş ki leylek çorbasını iştahla yiyor. Sonunda leylek bitirmiş, gagasını silmiş ve tilkiye dönüp demiş ki, "Tilki kardeş, misafirliğime geldiğin için teşekkür ederim. Umarım yemeğimi beğenmişsindir." Tilki utancından kıpkırmızı olmuş. Anlamış ki leylek onun hinliğine çok akıllıca bir cevap vermiş. Başını önüne eğip demiş ki, "Sen çok akıllısın leylek. Ben seni kandırmak istedim ama sen bana ders verdin." Leylek gülümsemiş ve demiş ki, "Tilki kardeş, başkalarını kandırmak iyi değil. Gel dost olalım ve birbirimize hep iyilik yapalım." Tilki bu sefer içtenlikle razı olmuş. O günden sonra tilki kurnazlığı bırakmış, leylekle dost olmuş. İkisi göl kıyısında birlikte dans eder, balık avlar ve herkese nezaketle gülümserdi.